Hepinize merhaba. Bugün size yeni gelen promo kodları göstereceğim. İsterseniz hemen promo kodlara geçelim. Burada şimdi slash'tan sonra hemen şöyle hepsi küçük promo kod yazıyoruz. Zaten çıktı. İlk promo kodumuz Roblox Edu 2021. Redeem diyoruz ve bize bir tane klavye veriyor. Klavyeyi hemen göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi bize böyle bir klavye veriyor. İsmi Devdek. Klavye takalım hemen. Gördüğünüz gibi böyle duruyor. İsterseniz alabilirsiniz. Kod Roblox Edu 2021. Şimdi bu oyuna girmemiz lazım. Çoğu promo kod bu oyunda. Evet, şimdi promo kodlarımızı yazalım. Buradan play demenize gerek yok. Orası oradan çok uğraşırsınız yani. Hemen buradan E'ye tıklıyoruz. Buradan Redeem koda tıklayacağız. İlk kodumuz Things Go Boom. Ve bize bir tane eşya verdi. Hemen eşyaya bakalım. Zaten yanında da başarı geldi. Evet, bize Ghastly Aura diye bir şey verdi. Ghastly Aura'nın görünümü nasılmış bakalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle kanat gibi bir şey. İşte slime'a falan benziyor. Kanat ve slime karışımı. Neyse, diğer promo koda geçelim. Evet, şimdiki promo kodumuz Particle Wizard. Kodu verdi. Zaten yanına da başarı geldi. Hemen nasıl bir eşya olduğuna bakalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle iki tane kitap verdi. Evet, görünüşü de bu şekilde. Evet, şimdiki kodumuz F X Artist. Gördüğünüz gibi bize bir eşya verdi ve zaten yine başarı geldi. Ve gördüğünüz gibi bize bir tane artist sırt çantası verdi. Hemen görünüşünü bakalım. Evet, böyle bir görünüşü var. Bence hoş. Build It Backpack çantasına çok benziyor. Evet, son kodumuza geldik. Hemen Board Walk Walk. Gördüğünüz gibi yine kod kabul edildi ve bize yine başarı verdi. Hemen aşağıya bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bize böyle alevli bir şey verdi, ateşli. Hemen görünüşüne bakalım. Gördüğünüz gibi görünüşü böyle. Size Discord sunucumdan bahsetmek istiyorum. Yeni açtığım Discord sunucusu. Gördüğünüz gibi Robux çekilişleri bol bol yapacağız. İlk Robux çekilişinde 5 kişiye 50 Robux atacağız. Yani 250 Robux atacağız. Çekiliş 30 Haziran'da bitiyor. Katılmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.